Geleceğimizi okuyan nesiller kuracak. Çocuklarımız daha çok kitap okuyacak, daha çok bilgili, daha donanımlı, daha bilinçli bireyler olacak. Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından KOP Okuyor projesi kapsamında desteklenen Sultanhanı İlçesi Halk Kütüphanesi hizmete açıldı. Dünya ve Türk Edebiyatı'ndan seçkin eserlerin yer aldığı kütüphanemizden tüm halkımız faydalanacak. Özel olarak tasarlanan kütüphanemizde 2500 kitabın yanı sıra drama atölyesi, STEM alanı, zeka oyunları bölümleri de yer almakta. Okumak gıdadır. Okuyan insan, bilen insandır düşüncesiyle okullarımızda yeni konsept kütüphaneler açmaya devam edeceğiz.